Pazarcılık yaparak mağaza açmaya çalışıyorum. Gün üç. altı yüz liralık satış yaptık. Geldi bin altı yüz liralık satış yaptık. altı yüz elli liralık daha satışımız var. iki yüz liralık satışımız daha oldu. altı yüz liralık satışımız daha var. iki yüz elli liramız daha var. dört yüz liralık satış daha yaptık. yüz liralık daha satış yaptık. sekiz yüz liralık daha satışımız oldu. Bir de şu var ablam o.
Ne kadar komik.